boşa gitti. Tüh!
Atlı karıncayı niye söküyorsunuz Şaban abi?
Oyun bitti artık.
Ama dün söz vermiştiniz Adile teyze. Hani eskisi gibi oynayacaktık.
İşler değişti. Buradan gidiyoruz.
Nereye?
Bilmiyorum.
Biz de sizinle geleceğiz. Evet, biz de geleceğiz.
Olmaz, olmaz öyle şey.
Peki biz nerede oynayacağız?
Artık oyun filan yok.
Hadi çocuklar, hadi, hadi evinize.
Ben gitmeyeceğim işte.
Ben de gitmeyeceğim.
Aa, uzattınız ama. Artık oyun bitti. Doğru evinize. Hı?
Oyun olmasın, ne yapalım?
Bizi de götürün. Sizsiz biz ne yaparız?
Asıl siz olmazsanız biz ne yaparız kuzucuklarım? Hepiniz tek tek kucağımda büyüdünüz. Çoğunuzun ismini bile ben koydum.
Adile teyze! Yardım etsene Adile teyze. Sallanmak istiyorum, hadi. Şaban abi bizi bırakma.
Ama son bir defacık.
Aa, neden son?
Öyle işte. Hem sen eğlenmene bak. Daha küçüksün. Aklın ermez.
Açtım. Varım.
Rölans.
Ya, sır rölans.
Aa, iyice kumara çevirdiniz vallahi.
Aman canım, nesi kumar işte, vakit geçiriyoruz şurada.
<laughs> Doğru.
Hadi.
Kuaföre randevum vardı bugün, gidecektim, evet.
Gidersin, iki el sonra gidersin.
Bugünlerde hiç şansım yok, biliyor musun?
Çocuklar bir şey diyeceğim, Mualla'nın yeni evini gördünüz mü? Anlatılır gibi değil.
Yeni dekore
Ah, evet, evet,
Şanslı, çok şanslı yani.
İşte bak bugün şanslı, ne güzel bir kağıt çektim.
Olamaz böyle bir ev.
Harika.
Joker geldi galiba. <laughs> Oyunda hep şansın vardır senin zaten.
Yani şimdi gidiyorsunuz öyle mi?
Başka çare var mı?
Seni bir daha görmeyecek miyim?
Yo, görürsün. Ben arada bir gelirim.
Sahi mi?
Tabii, ben gelirim. Anam beni ıslatır. Ben sırılsıklam. Oo!
Şu şirin halin yok mu? Öyle hoşuma gidiyor ki.
Senin her halin benim hoşuma gidiyor. Anandan istesem seni bana zaten vermez de, hele şimdi evimiz barkımız da yok, hiç vermez.
Vermezse vermesin. Ben sana kaçarım.
Sahi mi? Allah! Peki bana kaçacaksın da ben neredeyim? Benim seni kaçıracak evim yok ki.
Canım sokakta kalacak değilsin ya. Nasıl olsa bir evin olacak.
Olacak değil mi? Gel öyleyse. Hala!
Ay! Aa!
Biz evlenmeye karar verdik.
Biz de! Öyle değil mi?
Evet öyle.
Halal, Allah'ın izniyle kızını bana verir misin?
Allah'ın izniyle ben bunu alabilir miyim?
Deliler, susun! Evimiz elden gidiyor, sizin aklınız nerede?
Nerede?
Doğru ya.
Önce başımızı sokacak bir yer bulalım, sonra evlenirsiniz.
Tabii sonra evlenirsiniz.
Aa, sen nereden çıktın?
Evden kaçtım geldim.
Aa, olur mu öyle şey, doğru evine.
Zaten başımız babanla dertte. Hadi hadi hadi!
Gene kaçırdık maçırdık zanneder.
Hiçbir yere gitmem, burada kalacağım.
Hoppala, bir bu eksikti.
Oğlum bak, baban gelip bir laf ederse bu sefer kafasını kırarım.
Oh, eline sağlık.
Ne diyor bu ya? <laughs>
Zaten hiç sevmiyorum.
Aa, olur mu? O senin baban.
Ama o da beni hiç sevmiyor ki.
Sevmez olur mu? Her baba çocuğunu sever.
Tabii, benim babam da beni çok severdi. Her gün eşek sudan gelinceye kadar döverdi. Hem de ne dövme. Böyle seviyor.
Benimki sevmiyor. Ben sizin aranızda daha mutluyum. Sevgiyi sizden öğrendim.
Aldık mı başımıza belayı?
Şuradan şuraya gitmem. Nedir bu haliniz? Niye somurtuyorsunuz? Oysa sizler gülünce çok güzel oluyorsunuz. Hadi gülün. Hadi be, hadi gülün, hadi ya. Hadi gülün.
Doğru söylüyor. Öldük mü be?
Aman! Evi yıkacaklarsa yıksınlar.
Arpacık kumrusu gibi düşüneceğimize son günlerimizi en güzel şekilde geçirelim. <laughs> Yaşa be ufaklık, bize hayat verdin.
Canım!